Düşünün ki yolda gidiyorsunuz, her şey normal ve sonra o ses. Kaputun altından gelen o korkunç metalik ses. İşte o an insanın kanı donuyor, değil mi? Bugün tam da bu kabustan, yani büyük motor arızalarından ve daha da önemlisi bu arızanın cebinize ve size gerçek maliyetinin ne olacağından bahsedeceğiz. O anda adrenalin tavan yapar tabii. Panik olmamak elde değil. Ama durun, panik yapmayın. Çünkü bilgi güçtür derler ya, aynen öyle. Arabanıza ne olduğunu anladığınız an kontrolü yeniden ele almaya başlarsınız. Bu ilk ve en önemli adımdır. Şimdi açık konuşalım. Bu ufak bir tekleme falan değil. Hayır. Bu arabanızın adeta kalp krizi geçirmesi gibi bir şey. Yani her şeyin bir anda durduğu, motorun can damarlarından birinin koptuğu o kritik andan bahsediyoruz. Peki bu karmaşık konuyu nasıl ele alacağız? İşte yol haritamız. Önce arızayı tanıyacağız. Sonra sebeplerine bakacağız. Tamir mi, değişim mi? O büyük kararı tartışacağız. İşin finansal boyutunu ve en önemlisi bütün bunlardan nasıl kaçınacağımızı konuşacağız. Evet, ilk bölümle başlayalım. Motorun kritik arızası. O anı, yani arızanın ilk sinyallerini nasıl tanırız ona bakalım. Bakın, bu belirtiler öyle acaba mı dedirtecek şeyler değil. Çok net. Motorun teklemesi, yani o silkeleme hissi, egzozdan çıkan o yoğun, normal olmayan duman. Bunlar arabanızın size resmen yardım et diye bağırmasıdır. Ciddi bir sorun var demektir. Ve bu sorun öyle nadir görülen bir şey de değil. Özellikle de ustaların söylediğine göre bazı modern küçük hacimli turbolu motorlarda, mesela Opel Astra'nın 1.4 turbosunda bu durumla çok sık karşılaşılıyor. Neden mi? Çünkü bu motorlar verimlilik için tasarlanmış. Yani daha sıkıştırılmış, daha yüksek basınçla çalışıyorlar. Bu da onları bakıma karşı inanılmaz hassas yapıyor. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. 3 ana suçlu. Yani bu neden oluyor? Aklınıza şu gelebilir. Motorun içindeki o kocaman metal parça nasıl olur da kırılır? Dışarıdan bir darbe falan mı alması lazım? Aslında hayır. Genelde sebepler çok daha basit, çok daha sinsi ve çoğu zaman da önlenebilir şeyler. İşin uzmanlarına, yani sanayideki ustalara sorduğunuzda oklar genelde 3 ana şüpheliyi gösteriyor. 1. Yanlış yağ kullanımı. 2. Yakıt ve hava karışımındaki problemler ve 3. Ateşleme sistemindeki arızalar. Şimdi gelin bu üçüne de daha yakından bakalım. İşte ilk ve belki de en önemli suçlu yanlış yağ kullanımı. Bakın, motor yağ üreticinin şunu kullansanız iyi olur dediği bir tavsiye değil, bir emirdir. Özellikle de yeni nesil motorlarda. Mesela GM motorları için Dexos 1 Gen 2 onayı olmayan bir yağ kullanmak resmen motorun ömrüyle oynamaktır. Ya da yağ seviyesini kontrol etmemek, bunlar küçük ihmaller gibi görünse de sonu felaket olabiliyor.
Şunu bir düşünün. Arabanızın turbosu arızalı diyelim. Aman sonra yaptırırım diyorsunuz. Ama o arızalı turbo motorun doğru düzgün yağlanmasını engelliyor. Ve sonuç, piston kırılıyor. İşte bu tam bir domino etkisi. Alakasız gibi görünen küçük bir sorun bir anda motoru tamamen yok eden dev bir felakete dönüşebiliyor.
Evet, geldik 3. bölüme. Belki de en zor kısım bu. Tamir mi, değişim mi? Teşhis konuldu, motorun durumu ortada, şimdi önünüzde iki yol var ve bu karar sadece cebinizi değil, arabanızın geleceğini de tamamen etkileyecek.
Bir tarafta rektifiye seçeneği var, yani mevcut motoru açıp hasarlı parçaları değiştirip onarmak. Diğer tarafta ise komple motor değişimi. Yani eski motoru tamamen atıp yerine çıkma, yenilenmiş ya da sıfır bir motor takmak. Peki hangisi mantıklı? Bakın, bir Opel parça tedarikçisinin analizi ne diyor? Modern motorlar için rektifiye genellikle bir tedavi değil, geçici bir çözümdür. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Neden? Çünkü eski atmosferik motorlar gibi değiller. Yeni motorlar o kadar hassas, o kadar ince toleranslarla çalışıyor ki rektifiye yani onarım çoğu zaman kalıcı bir çözüm olmuyor. Sadece sorunu bir süreliğine erteleyen bir yara bandı gibi kalıyor. Ve işte geldik dördüncü bölüme, yani işin en can alıcı noktasına. Finansal gerçeklik. Tamam, seçenekler bunlar ama rakamlar ne diyor? Cebimizden ne çıkacak? Hangisi parasının hakkını veriyor? Şimdi şu tabloya dikkatlice bakalım. İlk başta rektifiye daha ucuz gibi duruyor, değil mi? Ama bu sadece başlangıç maliyeti. İşin içine beklenen ömür, garanti süresi, performans ve en önemlisi risk faktörü girince tablo tamamen değişiyor. Rektifiye ile belki 80-100 bin kilometre daha gidersiniz, o da şanslıysanız. Komple değişimde ise bu rakam 250-300 bin kilometrelere çıkıyor. Garanti deseniz biri 3-6 ay, diğeri 12 ay. Yani başlangıçta daha ucuz görünen seçenek uzun vadede çok daha pahalıya gelebilir. Ve şunu da unutmamak lazım, sadece motoru arabadan indirip tekrar yerine takmanın işçilik maliyeti bile, yani daha hiçbir parça değişmeden, hiçbir tamir yapılmadan 14 bin liradan başlayıp 25 bin lirayı geçebiliyor. Bu sadece başlangıç.
İşte rektifiyenin en büyük tuzağı burada başlıyor. Usta size diyor ki 50 bin liraya hallederiz. Ama motor bir açılıyor, bir de bakıyorlar ki hasar beklenenden çok daha büyük. O 50 bin liralık fatura bir anda 80 bin, 100 bin hatta daha fazlası olabiliyor. Tam bir sürpriz yumurta.
Şu grafiğe bir bakın. Gerçek bir Opel Astra vakası bu. Ortalama bir rektifiye maliyeti 85 bin lira civarındayken komple motor değişimi 110 bin lira tutmuş. Aradaki fark 25 bin lira. Şimdi kendinize sorun. Sadece 25 bin lira daha az ödemek için belirsiz, garantisiz, riskli bir tamiri mi seçersiniz, yoksa kafanız rahat bir şekilde garantili, sıfır ayarında bir motora mı sahip olursunuz? Bu riske değer mi?
Peki tüm bu korku senaryolarından, bu devasa masraflardan sonra gelelim en önemli bölüme. 5. bölüm, yani önlem almak. Bütün bu felaketi en başından nasıl engelleriz? Çünkü biliyorsunuz en ucuz tamir hiç yapılmayan tamirdir.
Şunu unutmayın, motorlar bir sabah aniden ben bozuluyorum demez. Asla. Bu büyük arızalar zamanla biriken, aman canım ne olacak denilip ertelenen küçük sorunların patlama noktasıdır. Yani mesele reaktif olmak değil, proaktif olmak. Felaket kapıyı çalmadan önleminizi almak.
Peki ne yapmalıyız? İşte size motorunuzun sağlık sigortası olacak 4 altın kural. 1. Doğru yağı kullanın. Kitapçıkta ne yazıyorsa o. 2. Arabanızı dinleyin. O gösterge panelindeki ışıklar, duyduğunuz garip sesler, onlar süs değil, bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar. 3. Küçük sorunları hemen çözün. Turbodur, ateşlemedir, ertelemeyin. 4. Periyodik bakımı asla ama asla aksatmayın. Aslında bu kadar basit.
Sonuçta her şey gelip şu soruya dayanıyor. Aracınızın motoru, yani onun kalbi. Ona geleceği parlak bir yatırım olarak mı bakıyorsunuz, yoksa sonuçlarını bilmediğiniz bir kumar mı oynuyorsunuz? Kısa vadede biraz para biriktirmek mi, yoksa uzun vadede kafanızın rahat olması mı? İşte bu seçim tamamen size ait. Umarım doğru kararı verirsiniz.